Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde for döngüsüyle ilgili birkaç örnek yapmayı planlıyorum. Ee, önceki dersimizde yine for ile ilgili bir örnek yapmıştık. Bunu biraz çeşitlendirelim. Daha önce kurduğumuz Visual Studio programıyla yeni bir proje açacağız. Bu daha ben şu anda bir proje açtım. Bunu nasıl yaptığımızı tekrar göstereyim. Hatırlamış olalım. Programlar kısmından Visual Studio programını çalıştırdığımızda yeni bir proje oluştur diyorduk burada. Bunu seçtikten sonra bu sağ bölümde biz konsol uygulaması kullanacağız. Daha önce açtığım için burada son açılan projeler kısmında geliyor. Framework altyapısını kullanarak konsol uygulaması açacağız. Açacağımız dil C Sharp diliydi. Bu seçenek aşağıda vardı. Daha önce görmüştük. Evet, konsol uygulaması framework tabanlı C Sharp diliyle buradan seçtiğimizde, sonraki dediğimizde projemizi açıyorduk. Şimdi açtığımız proje üzerinden devam edelim. Bugün for döngüsüyle ilgili yapmak istediğimiz örnek, kullanıcıdan klavyeden bir sayı girmesini isteyeceğiz ve bu girdiği sayının çarpım tablosunu ekranda yazdırmasını sağlayacağız. Başlıyoruz bununla ilgili. Şimdi kullanacağımız değişkenleri önce tanımlayalım. Burada tam sayı şeklinde değişken kullanacağız. Int girilen sayı isminde bir değişkenim olsun. Bunu kullanıcı girecek. Virgül. Yine döngü içerisinde kullanacağım i değişkenini de tanıtmak istiyorum. Noktalı virgülle değişkenlerimi şu anda tanımladım. Tanımladığımız bu değişkenlerin altında yeşil şekilde çizilmesinin sebebi, kırmızı olsaydı bu çizilme şekli hatalı bir işlem olduğunu gösteriyor. Yeşil çizildiğinde böyle bir değişken tanımlamışsınız, daha kullanmamışsınız, boşta duruyor anlamında bir ifadesi var bu yeşilin. Yani bir problem değil bu. Şimdi kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğiz. Console write komutumuzla kullanıcıya bir mesaj gönderelim. Console write'ın kullanım kalıbı parantez içerisinde, çift tırnak içerisinde kullanıcının ekranda ne görmesini istiyorsak onu yazıyorduk. Bir sayı giriniz. Kullanıcı ekranda bu mesajı görecek. Bu mesajı gördüğünde tabii bir sayı ya basacak klavyeden. Bizim bu sayıyı almamız lazım. Bu sayıyı saklayacak olan değişkeni yukarıda tanıtmıştık.
Girilen sayı eşittir kullanıcının girdiği sayı, kullanıcı console nokta readline e, konsolun e, hattına bir bilgi girişi yaptı ve bu bilgi girişi de aldık. Yalnız burada şu anda kırmızı bir ifademiz var console readline komutunun altında. Bu şu demek: klavyeden girilen bir değer e, ilk olarak varsayılan string bir ifade var. String'in metinsel değer olduğunu biliyoruz. Bizim almak istediğimiz değer de int türünden, sayı türünden bir değer. Bunu tür dönüşümü dediğimiz ifadeyle string ifadeyi, metinsel ifadeyi sayısal değere dönüştürmemiz lazım. Bunun için kullanacağımız komut yapısı iki taneydi. Birincisini şöyle convert dönüştürme komutuyla bunu alalım. Convert nokta to int otuz iki. Burada int türüne dönüştüreceksek to int otuz iki, işte char türüne dönüştüreceksek to char, byte'a dönüştüreceksek to byte, burada yine virgüllü bir sayıya dönüştüreceksek to double şeklinde. Biz int türüne dönüştüreceğiz. To int otuz iki türüne dönüşmesini istiyorum ve bu console readline ifadesini bu dönüştürme komutunun arasına parantezle alıyorum. Şu anda kullanıcının hatta girmiş olduğu string türündeki bilgi converter dönüştürücüyle int türüne dönüştürüldü ve hatamızı şu anda giderdik. Elimizde şu anda kullanıcının girdiği bir değer var. Bu değeri biz çarpım tablosunu bulacağız. Çarpım tablosundaki mantık neydi? E, sayının sıfırdan ona kadar olan tüm çarpanlarını göstermek şeklindeydi. Bunun için bize bir döngü gerekiyor. Döngümüzde e, for döngüsü kullanacağız yine burada. Döngümüz sıfırdan başlayacak, ona kadar bir bir artarak dönecek. Yukarıda tanımlamış olduğum i değişkenini kullanmaya geldi sıra. Döngünün biliyorsunuz başlangıç değeri vardı, bitiş değeri vardı ve artış miktarı vardı. İ eşittir sıfırdan başlayacak. İ nereye kadar gidecek? ona kadar gidecek. İ küçük eşittir on. Burada küçüktür ifadesini kullanmamızın sebebi e, i ondan küçük olduğu sürece ona gelene kadar sıfır, bir, iki, üç, işte sekiz, dokuz, ona gelene kadar küçükten büyüğe doğru yaklaştığı için küçüktür ifadesi kullanıyoruz. E, son parametremiz noktalı virgül i'nin artış değeri. bir bir artacak. İ artı artı. Artı artı operatörünün bir bir arttırıldığını biliyoruz. Döngümüzü kurduk ve dalgalı parantez içerisinde gerekli komutlarımızı yazacağız. Burada kullanıcının girdiği sayıyı e, i değişkeniyle her defasında çarptırıp ekrana yazdırmak istiyoruz. Şöyle bir yapı kullanacağız.
Yine bize şöyle bir değişken lazım olabilir. E, çarpım sonucunu saklayacak olan, yukarıda da bunu yine tanıtalım. Sonuç diyelim. Sonuç diye bir değişkene daha ihtiyacım oluyor. Burada bakın şu aradaki boşluğu oluşturmadı. Böyle durumda yeni bir değer eklediğinizde noktalı virgülü silip tekrar eklerseniz kendisi o aradaki düzenleme yapısını otomatik yapıyor. Burada sonuç değişkenini kullanıyorum. Sonuç eşittir girilen sayı çarpı i'nin değeri. Biz kullanıcının girdiği sayıyla i'nin ilk değerini şu anda çarptırdık. E, kullanıcı örneğin atıyorum beş sayısını girdi diyelim. beş sayısını önce sıfırla çarptık. Sonuç şu anda sıfır. Ve bunu ekrana yazdırıyorum. E, console bunu alt alta yazmak istiyorum ben. Write line şeklinde yazacağım. Yan yana olsaydı write diyecektik. Console write line. Bir cümle kurmak istiyorum ben. E, sanki işte beş çarpı sıfır eşittir sıfır gibi bir düzen kurmak istiyorum. Burada parametrelerden yardım alacağız. Sıfırıncı parametrem burada beşi temsil edecek. Klavyeden çarpıya benzediği için x işaretine basıyorum. Bu tırnak içinde yazılan ifade ekranda görün, görünen bölüm olduğu için e, gerçek çarpıya basmamıza gerek yok. Burada çarpıyı temsil eden ifade x olsun. İkinci parametremiz i'yi temsil edecek. Parametreler biliyorsunuz sıfırdan başlar. E, aynı yerde birden fazla parametre kullanacaksak sıfır, bir, iki, üç şeklinde gidiyor. İkinci parametrem bir eşittir. E, üçüncü parametremi o da sonucu temsil edecek. Bu da iki. Parametreleri bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi tırnağın dışına çıkıyoruz. Tırnağın içinde değişkenleri yazamadığım için parametre kullandım. Tırnağın dışında o parametreleri temsil eden değişkenleri atayacağım şimdi. sıfır girilen sayıyı temsil ediyordu. Virgül bir i değişkenimi temsil ediyordu. Virgül iki sonuç değişkenini temsil ediyordu. Şu anda komutumuz bitti gibi. For döngüsü önce sıfırdan başlayacak. E, kullanıcının girdiği sayı değişmiyor zaten. beş ile sıfırı çarpacak. Sonuç beş ve onu ekrana yazdıracak. beş çarpı sıfır eşittir sıfır gibi. Döngü ikinci döndüğünde i bir olmuş olacak. Bu kez beş çarpı bir beş olacak sonucun değeri. Ekrana da beş çarpı bir eşittir beş yazacak. Döngü ikinci kez dönecek. Üçüncü kez, dördüncü kez. E, ve onu bulana kadar bu işlem devam edecek. En son program otomatik kapanmaması için console write pardon console read key diyerek e, programın e, bir tuş okuyana kadar beklemesini sağlıyoruz. Çalıştırdığımızda Evet, kullanıcıdan bir sayı girmesi isteniyor. Kullanıcı örneğin altı sayısını girdi ve Enter'a bastı. Evet, altı çarpı sıfır, sıfır, altı çarpı bir, bir. Döngü sıfırdan ona kadar dönüyor. Her döndüğünde girilen değeri i ile çarptırdığında sonucu elde etmiş olduk. Bu sayede kullanıcı kaç girerse girsin tüm sayıların çarpım tablosunu bulabiliyoruz. yüz girdi. Bu hangi basamakta olursa olsun. Evet, yüzün de çarpım tablosunu bu şekilde yazdırmış olduk. Bir sonraki derste başka bir örnekle görüşmek üzere.